Çocuklar, antrenmanlardan önce bu göstereceğim ısınma hareketlerini muhakkak 10-12 saniye yapıyoruz. Şimdi hareketlere başlıyorum. Önde alıyoruz. Dönerken tekrar yapıyorum hareketleri. Evet, arkada alıyorum. Yanda alıyorum. Dönerken terse yapıyorum. Evet, iki sağ, iki sol. İki sağ, iki sol. Geriye doğru yapıyorum. Evet. Bir solda, bir sağda. Terse. Evet. Çekerek. Evet. Tekrar bunu çekerek geriye. Son çıkış yapıyorum şimdi. Öne doğru gittim. Küçüldüm. Dinlenerek. Öne doğru gittim. Küçüldüm. Evet. Şimdi antrenmanlarımıza başlayabiliriz. Bugünkü çalışmamızda kondisyon çalışması var. 5 hareket göstereceğim size. Bu 5 hareketi 2 set olarak yapacaksınız. Hareketleri gösteriyorum. Öne doğru geliyorum. Bunu hızlı yapmak çok önemli. Diğer renge gittim. Geriye doğru geldim. Hızlı yapıyorum. Geriye geldim. Birinci hareketimiz bu. İkinci hareketimiz sağ kasık, terse, sol kasık. Geldim. Hızlı yapmak önemli. Şimdi yan yapıyorum. Geldim terse. Ayaklarımda ağrı hissetmem lazım. Bu önemli. Geldim. Küçük küçük adımlarla geriye doğru geldim. Geriye doğru geldim. Son önde alıyorum. Evet. Bu gösterdiğim 5 hareketi 2 set 5 tekrar yapıyoruz. Ve hareketler arasında 1 dakika dinlenme yapıyoruz. Çocuklar, her yaptığımız antrenmanın sonunda muhakkak soğuma yani stretching antrenmanı yapacağız. Bunu yaparken 10-12 dakika sürecek toplam ve her hareketi 15 saniye yapacağız. İçimizden sayabiliriz. Yukarıda başlıyorum. Ben hareketleri kısa tutuyorum. Siz 15 saniye sayıp yapacaksınız, unutmayın. Sol tarafa yaptım.
Evet. Önde alıyorum. Ayaklarımın düz olması önemli. Parmak ucu karşı gösteriyor. Sağ tarafa. Diğer tarafa. Evet. Arkaya doğru. Arka adalelerin gerilmesi çok önemli. Öne doğru. Ağrı hissetmeniz lazım hareketleri yaparken. Gerginlik hissetmeniz lazım. Evet, aldım. Bir elim havada olabilir dengem için. Tersini aldım. Evet, önde. Diğer ayağımı aldım. Kasıklar. Sağ kasık. Şimdi diğer sol kasık. Evet, çapraz aldım. Diğerini aldım. Evet. Çektim, parmak ucu havada. Diğerini yaptım. Son harekette bu. Evet, soğuma stretching bitti.